Kıymetli izleyenlerim ve takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kavanozda yapılan çok güzel bir ana yemek tarifi vermek istiyorum. Daha öncesinden kullanacağım malzemeleri yemeklik şekilde doğradım. Sizi sıkmamak adına o kısımları atladım. 1 kiloya yakın et kullandım. Yemeklik doğrayıp kavanozlara pay edelim. 5 adet 500 milimlik kavanoz kullandım tarifim için. Etleri kavanoza pay ettikten sonra yemeklik doğramış olduğum patatesleri ilave ediyorum. 3 adet patates kullandım. Patatesleri kavanoza eşit bir şekilde pay ettim. 3 adet domates kullandım. Yemeklik bir şekilde doğrayıp ilave edelim. Misafirleriniz için de yapabileceğiniz çok güzel bir ana yemek. Hem pratik hem de çok kolay. Zaman kaybı olmadan hemencecik yapabileceğiniz bir tarif. Domatesleri de pay ettikten sonra sarımsaklar ilave ediyorum. Her bir kavanoz için 4-5 adet sarımsak kullandım. 1 adet soğan kullandım. Soğanları iri iri doğradım. Arzuya göre yemeklik de doğrayabilirsiniz siz. Soğanları da pay ettikten sonra yeşil biber, 5 adet yeşil biber kullandım. Evet, yeşil biberlerimi de pay ettikten sonra kapya biberleri de ilave ediyorum. 1 adet kapya biber kullandım tarifim için. Eti ve sebzeleri kavanoza yerleştirdim. Tereyağısını da ilave ediyorum. Her bir kavanoz için yaklaşık bir yemek kaşığı tereyağı ilave ettim.
Evet, sos kısmına geçiyorum. 1,5 su bardağı su kullandım. 1 yemek kaşığı salça ilave edelim. Baharat olarak arzu ettiğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ben karabiber, kırmızı biber, kimyon, kırmızı toz biber kullandım. 1 çay bardağı da zeytinyağı ilave ederek sosumu hazırlıyorum. Su kısmı tamamen size kalmış. Eğer çok sulu sevmiyorsanız su miktarını azaltabilirsiniz. Ben ekmeği bana bana <laughs> yemek istediğimiz için ben suyunu biraz daha fazla kullandım. Su kısmı tamamen size kalmış. Daha az kullanabilirsiniz dediğim gibi. Yapmış olduğum sosu eşit bir şekilde kavanozlara pay ettim. Yıkamış olduğum yağlı kağıtları kavanozun üst kısımlarına kapatalım. Küçük küçük kestim yağlı kağıtları. Ve kavanozun kapaklarını iki geri bir ileri tekniğiyle kapatalım. Sosun her tarafına gelmesi için ters düz yapalım. Evet, kavanozları tepsiye dizdim. Tepsinin taban kısmına soğuk su ilave ettim. Normalde yaptığımda ben su ilave etmiyorum tepsinin taban kısmına. Ama risk almamak için yine de kavanozların çatlama ihtimaline karşı su koydum. Evet, 200 derecelik fırında yaklaşık 1 saat pişirdikten sonra yemeğimiz hazır. Evet, gördüğünüz gibi kavanozlarda hiçbir çatlama falan yok. Hiç şüpheniz olmasın, hani fırında patlar mı yoksa çatlar mı kavanozlar diye. Hiçbir şey olmuyor kavanozlara fırında. Evet, yemeğimiz hazır. Çok da güzel oldu. Çok lezzetli bir yemek. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hem çok pratik bir yemek hem de çok lezzetli bir yemek.
Yeni tarif ve videolarımı izlemek için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.